Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tehlikeli bölge oynayacağız. Bu sefer tek başımayım. Otomatik birisi gelecek. Kim gelecek, nasıl oynayacak onu bilmiyorum ama. Bu arada bu eğer yemek hazırlanırken maça girerseniz olan bu olur. Neyse aratalım. Umarım F P S pek düşük olmaz. Biraz daha az kassın diye çözünürlüğü düşürdüm. bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekiz yapmıştım herhalde. Lag falan olmasın diye pingimi görebilsem bir de tab bunu gösteriyor da. Burada silah olması gerekiyor ha. Onu yüzde sıfır alma ihtimalim. Aldım. Onu diğer adam aldı sanırım. Aa, ölmemiş. Öl. Havada öl. Merhaba. Lan vurdum bir silah düşmedi. Neyse zaten dokuzuncu olup maçı bitireceğim ama. Şok tabancası ya da silah bulursam direkt alırım. Etrafım boş olsun lütfen. Lütfen etrafım boş olsun, boş. Ama herkes bana doğru rushlayacak, onu biliyorum.
Neyse bakalım. Kışlada adam var hemen yakınımda. Hemen inmem gerek. Şöyle uçma taktiğini yapalım. Ne var ne var? Para lazım. Bomboş bir yere atlamışım. Tebrikler. Gerçi tabanca çıktı, bu iyi. Bakın five seven. Bu da şansıma oyundan düştü. Çok güzel. Rekabetçide altı kere evde olursanız bu oluyor. Şu an büyük ihtimal birisi bana geliyor. Ben buraya geldim. Olsun, bir daha gelelim. Karşı. Gidelim.
The first wave of missiles are about to be fired.
Benim oraya, ay ben ortadayım, beni benim. Benim yanımda iki ya da bir kişi var. Ama illa bir kişi var, o yüzden iyi değil. Orada bir silah var ama bunu istemiyorum. Neyimiz var? Depomuz var ki olamaz. Çok severim depoları. Şu sola gitmem gerek hemen. Hemen hemen koş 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 koş. Kalkan nerede geldi benim üstüme? Oo, kalkan olsun. Beleş beleştir. Keşke kırsaydım direkt. Zeus'umuz da şarjlı mis gibi. Tam sonsuz mermili five seven'ımız var. Ve bolca para. Beni öldüren zengin olur. Ne diyeyim? Ne öleceğim ki? Ben oyunda pro değilim. Neden ben aynı yere dönüp duruyorum diyeceğim. Yakınlarda adam var. Bir yeri kaçırdım diye bir döneyim etrafı. Ve sıfır dolara bir şey. Ama işime yaramaz. Niye açtım onu? Şşş. Yakınlarda.
Hayır. Beni görmedin. Görmüş. Helal lan. Bu da benim arkadaşım. Kim olduğunu bilmiyorum ama manga takımım. Oo. Şu an iyi. Bunlar iyidir. Hile mi var? At bunu oraya. At artık. Süper. Nereden drone geçiyor oradan görebiliriz adam. Çok ses yaptım. Adam. Ho. Biraz eğmek gibi geldi ama. Okey, öyle bir dönüş yoktu çünkü. Gerçi var. Adam benim gibi pusucu. Oo.
New weapons are being introduced into the experiment.
Dikkat dağıtma.
Small arms drops incoming.
Olamaz. Help. Lolli la la le. Abo. <laughs> O nasıl sesler ki? Çarpıldım. İşte bu. Pro değilim ama çöpte değiliz he. Zeus'um şarj oluyor, tamam. De geliyor, çalıyorlar. Bak hele artiste. Olamaz. Dikkat dağıtma şeysi. Tuş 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 tuş. Tuş ne lan? Can. Paniklerim ha. Oo güzel. Süper süper. Adam zenginmiş he. Bak bak bak.
Sen şuna dal. Tuş tuş. Olamaz. Hadi Bulut. Kaç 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 kaç. Ah. Hayır ya. Bak yine yüz doksan iki vurmuşum ha. En sevmediğim şeyler, yapma bunu bana. Boş boş. Aha bomboş bir yer. Süper. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen B tuşuna spam yapıp bir makaroni ne mak hiç iyi değildi, tamam. Makaroni ne ya? Mekon. Türkçe nasıl konuşma konuşulmaz onu izliyoruz. Zehir lütfen dur. Zehir stop. Zehir. Mermimi alayım öyle gel. Okey. Aferin. Laf dinliyorsun en azından. Bin dolar kabiliyet paketi de gitti ya. Gerçi her şey gitti. Neyse. Hadi sustum. Kasksız olmuyor valla. Şu an en kritik ve en pislik yerdeyim. O yüzden biraz ilerlemek istiyorum arkadaşımın yanına. M P yedi mi? Keşke bunu görseydim. Ne sipariş etmiştim ha? Alzheimer olma nokta com. Oo güzel güzel süper. Loot'umu toplamış mı? Çoğunu almıştır. Olamaz. Tabletin bir özelliği var mı? Var. Alan tahmini. altı saniye mi ne? Oo.
It's just us left, son.
Bence de sadece biz kaldık.
Six enemies remaining.
Five enemies remaining.
No. Hiç güzel değil. Hiç iyi oynayamıyorum. Help. Geldim geldim. Ölme. Ta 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 tam bulut geldi.
Four enemies remaining.
Dört düşman kaldı. İki iki ise üçüncüyüz. Bir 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 ise çok sonuncuyuz. Kalkan. Uçak. Koş. Blue. Blue run blue. Wow. Birisi indi süper.
Three enemies remaining.
Of. Coştuk be. Ver balistiko kalkaniko. There's an M four here. Get this. Ah. Cephanesi yok. Bu ne lan? Cephanesi var. Ne? I ordered ammo. You keep the M four. Aha, ikinciyiz bir bir değilse.
Two enemies remaining.
Blue, come, come get this. Where is he? Where is he? Oto ne? Oto nedir? Sen otoyu nasıl buldun kardeş? Cik. Hadi ah be.
An impressive performance.
İkincilik.
Thank you in advance for your continued participation.
Güzel. Tüh be, yakındı. Otoyu nereden buluyorsun? Ha, Expeltimen Weapons'tan almıştır. Neyse on beş dakika.
Congratulations on your survival.
Çok iyiydi.
Thank you for your continued participation.
Burada arkadaşlar, oo, bu güzel. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yanında da Left four Dead iki de yükleyeceğim. Görüşürüz.